Herkese merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün nohut unuyla muhteşem bir helva yapacağız. Diyette olanlar, glutensiz beslenenler için, sağlıklı beslenmeyi tercih edenler için e, nohut unuyla bakın muhteşem bir helva yapacağız. Hemen yapım aşamasına geçtim. Bakın şöyle bir su bardağı kadar nohut unumu ocağıma Ocağımın altını açtım ve yanmaz bir tavanın içerisine koydum. Çevire çevire böyle sürekli karıştıracağız. Normal un helvası yapar gibi rengi pembeleştikten sonra içerisine bir kahve fincanı e, pekmez koyacağız. Çok az miktarda yağımız var. Tereyağı kullanabilirsiniz. Sağlıklı olacağı için ben biraz zeytinyağı koymak istiyorum. Daha sonra üzerine bir su bardağı da kaynar su ekleyeceğiz ve muhteşem bir helva yapacağız arkadaşlar. Hemen ben şöyle her aşamasında size göstereceğim. Unumu böyle karıştıra karıştıra rengi dönene kadar pişireceğiz. Evet, altını çok fazla açmayalım arkadaşlar. Ee, unumuz çabuk yanıyor çünkü. Şöyle karıştıra karıştıra un kokumuz çıktı zaten. Hemen rengim de pembeleştikten sonra diğer işlemlerimi geçeceğim. Birazcık pembeleşmesini bekliyorum. Un kokumuz çıktı. Böyle eze eze karıştıra karıştıra. Karıştırmayı sakın bırakmayın arkadaşlar. Çünkü e, unumuz yanabilir. Evet. Bakın zaten e, rengimiz de döndü. Hemen şimdi içerisine pekmezimizi atalım. Şimdi bu aşamada normalde bir yemek kaşığı tereyağı atmanız gerekiyor. Ama biz sağlıklı beslenmek için yaptığımız için şöyle iki yemek kaşığı kadar zeytinyağı koyduk. Ve hemen pekmezimizi içerisine koyuyorum. Şöyle bir fincan, kahve fincanı. Pekmezimi de ekledim. Güzelce karıştırıyorum. Suyumu kaynatmıştım. Şimdi bir su bardağı da aynı un koymuş olduğumuz bardak ölçüsüyle bir su bardağı da kaynar suyumuzu hemen ekleyelim içerisine.
Bir su bardağı kaynar suyumuzu da ekledik. Şimdi tekrar şöyle karıştırıyoruz. Zaten hemen suyunu çekti. Evet, pekmezin rengiyle de zaten muhteşem bir helva oldu arkadaşlar. Bakın şöyle, e, suyumuzu da güzelce çektirdik. Şimdi evinizde varsa şöyle biraz ceviz eklemesi yapabilirsiniz. Ceviz çünkü helvaya çok yakışıyor. Hemen şöyle bir toparlayacağım ve, e, biraz soğuduktan sonra sıkıp sunum yapacağız arkadaşlar. Evet, helvamızı şöyle ben bir tabağa aldım. Biraz soğudu. Yani şöyle elimle tutabileceğim hale geldi. Yine biraz, e, sıcaklık var ama, e, soğuduğu zaman da toparlanması zor oluyor arkadaşlar. Bunu böyle dilediğiniz gibi şekillendirebilirsiniz. İsterseniz yuvarlak yapabilirsiniz ya da böyle çiğ köfte gibi parmaklarınızı şöyle geçirerek, e, şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın şöyle alıyorum. Şu şekilde yuvarlıyorum. Şöyle sıkıp parmaklarımın izini çıkarıyorum. Hemen bir tane daha yapacağım şöyle. Sıkıyorum. Şu şekilde tabağıma koyuyorum. Bakın bu şekilde bütün, e, helvamızı hepsini şekillendirdikten sonra sunum yapalım. Evet, ben, e, dediğim gibi soğuduktan sonra şekil vermesi çok zor oluyor arkadaşlar. Onun için elimle sıktım ben de. Şu şekilde üzerine de Hindistan cevizi döküyorum ve sunuma hazırlamış oluyoruz tabağımızı, helvamızı arkadaşlar. Gerçekten de muhteşem bir lezzet oldu. Sağlıklı beslenmek isteyenler bu tarifi kesinlikle ve kesinlikle kaçırmayın diyorum. Bugünlük benden bu kadar. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun efendim.